Günaydın arkadaşlar. Bugün Foça'dayım, İngiliz Burnu'nda. Şimdi size buraya ne kadar özen gösterildiğini göstermek istiyorum. Tamam mı? Yani her yer çöp. Biliyor musunuz? Her yer çöp ya. İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz. Rezil, rüsva. Bekleyin, daha bunlar hiçbir şey. Gerçekten. Yani böyle bir rezillik yok. Böyle bir rezillik yok. Yemişler, içmişler. Her şeylerini böyle atmışlar şerefsizce. Görüyorsunuz. Değil mi? Hadi gelenler pis insanlar, anladık. Gerçekten pisler. Ama sen belediye olarak kardeşim, bu nedir ya? Bu nasıl bir rezilliktir ya? Midyeyi yemiş, kabuklarını bu şekilde atmış. Al. Şuralara bak. Böyle bir pislik yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ağacın altına saklamışlar. Evet bakın. Her yer plastik şişe. Cam şişe. Bu camların mercek görevi gördüğünü bilmiyorlar mı? Bakın şunlara ya. Bakın. Bu kadar pislik olabilir mi arkadaşlar? Şuna bakın. Adam bol bol ıslak mendil kullanmış, atmış. Şuna bakın. Bekleyin, daha bitmedi ya. Bu hiçbir şey.
Çöplerin resmi.
Evet evet.
Bak git ilerideki çöpleri gör.
Ya atacağım, şey yapacağım, internete şey yapacağım. Böyle bir pislik yok yani.
Böyle bir şerefsizlik yok.
Evet evet, aynen öyle.
Ya şu güzelliğe bak, Allah'tan günah ya vallahi.
Yok. Aynen öyle. Yok yok, çekeceğim hepsini.
Her gün denize girmeden plajı temizliyorum, öyle giriyorum ben.
Evet ya, biliyorum biliyorum ama insanlarımız çok pis ya maalesef.
Şurası iğrenç, şurası.
Evet evet, çekeceğim.
Allah razı olsun.
Sağ ol. <clears throat> Her yerde. Buralar cennet gibi ama bizim insanlarımız burayı da cehenneme çevirmeyi başarmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüyor musunuz? Her yer. Her yer çöp. Her yer. Her yer. Şuralara bakın. Görüyor musunuz? Komple çöp. Şuna bakın. Rezillik.
Yine aynı şekilde şurayı göstereyim arkadaşlar. Yeşilliğin altına atmış şerefsizler. Görüyor musunuz? Bakın böyle. Buradan devam ediyor. Burada zirveye ulaşmış zaten. Gelmiş burada ateş yakmış. Şeylere bakın. Hatta şurayı da göstereyim. Bakın. Şerefsiz çok ülkede arkadaşlar. Bu kadar pisliği buralara atabilecek şerefsiz çok fazla var. Aynı şekilde burası da. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Rezillik. Şuna bakın ya. Şuna bakın arkadaşlar. Şu rezilliğe bakın. Burası eski Foça arkadaşlar. Burası eski Foça'da İngiliz burnu. Evet. İnsanlar her gün buraya geliyorlar. Tamam mı? Yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. Çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Ama günün sonunda bütün pisliklerini burada bırakıp gidiyorlar. Ha bu pislikleri alan kimse de yok zaten. Görüyor musunuz şunu? Allah aşkına şuna bakın ya. Allah aşkına şuna bakar mısınız? Şu pisliğe. Ve burası şeyin girişi. İngiliz burnunun girişi. Çöp konteynerleri boş. Neden? Çünkü biz çöp konteyneri kullanmayız. Değil mi? Bakın bomboş gördüğünüz gibi. Hop, bomboş. Bir tanesinin ağzı kapalı zaten. Diğerine bakalım. Diğeri de aynı şekilde. Bomboş. Ama biz ya çok enteresan. Biz dünyaya temizliği öğreten bir milletiz. Tamam mı? Ama geldiğimiz son gittiğimiz her yeri boka çeviriyoruz arkadaşlar. Gerçekten gittiğimiz her yeri boka çeviriyoruz. Bakın tekrar gösteriyorum. Bakın ya sahil burası ya. İnsanlar burada denize giriyor ya. Görüyor musunuz? Durun daha bitmedi ya. Daha yeni başlıyoruz. O pisliğin hepsini size göstermek istiyorum. Bakın. Gelmişler yine aynı şekilde. Görüyor musunuz? Bunlara bakar mısınız? Bak bak bak. Ya.
Çöp tenekelerimiz yine boş gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz, bomboş. Çünkü neden ihtiyacımız yok. Alın. Gelmişler lastiklerini atmışlar. Görüyor musunuz? Alın kardeşim, alın. Evet, yine aynı şekilde bakın her yer ıslak mendil. Görüyor musunuz? Her yer ya. Her yer. Yine karşılara bakın. Görüyor musunuz? Pislik yuvası. Bildiğiniz pislik ya. Her yer pislik. Her yer. Görüyor musunuz? Şuna bakın şuna. Battaniyeyi gelmiş atmış buraya. Bakın. Sular. Yerlerde tabii. Yine aynı şekilde buralar. Yine gördüğünüz gibi buralar. Görüyor musunuz? Bakın her yerde naylonlar, poşetler her yerde. Aynı şekilde burası da görüyorsunuz bakın. Bakın yine aynı şekilde çöpü gelmiş oraya bırakmış. Yine buralar. Bakın çöp yuvası ya. Bildiğiniz çöplük olmuş burası artık. Bak içmiş orada şişeyi öyle bırakmış. Yani nasıl olsa pis olmaya alıştıkları için yine buralar. Ve çok enteresan, Foça Belediyesi herhangi bir şey yapmıyor burada. Aynen. Şuna bakın ya. Allah aşkına şu pisliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bakın. Şuna bakın. Aynen. Bu kadar şerefsizlik olmaz. Arkadaşlar. Gerçekten bu kadar şerefsizlik olmaz. Yiyorsun, içiyorsun, sıçıyorsun. Yemeğini yiyorsun. E bir zahmet git at da çöpe at da. Bak adam oraya 50 tane çöp konteyneri koymuş. Neden atmıyorsun? İnsan olun kardeşim, insan olun. Aynı şekilde Foça Belediyesi. Hayırdır? Neden temizlemiyorsun buraları? Senin görevin ne?
Evet, devam ediyoruz yine pislik çekmeye. Bakın, görüyor musunuz? Her yer aynı. Bak, oraya atmış. Yukarılar aynı. Görüyor musunuz? Çöplük ya bildiğiniz. Burası bir çöplük arkadaşlar. Burası şey falan değil yani. Piknik alanı falan değil. Burası bildiğiniz çöplük. Alın bakın. Görüyor musunuz? Devam ediyoruz. Ne bileyim ya. Eğitim ailede başlar. Çocuklarınıza eğitim verin arkadaşlar. Çocuklarınıza doğanın kirletilmemesi gerektiğini öğretin ya. Başka bir şey öğretmenize gerek yok, biliyor musunuz? Onu öğrendikleri zaman zaten dünyaya, çevreye karşı saygılı bir insan oldukları zaman gerisi mutlaka gelecektir. Çocuklarınıza bunu öğretin, temizliği öğretin. Gerçekten çok sinir bozucu. Buraları temizle Foça Belediyesi. Daha sonra girişi paralı yap ya. Olan temiz insan gelsin ya.